Evrak şey yapabiliyor musun?
Herhangi bir evrakları yok.
Şu an yok abi. Evrak yoksa şöyle bir aracımızın bagajını aç da iyi de bakalım.
Arabayı
Suriyeli misin?
Evet abi. Odun abi yükledim tamam abi.
Ne yaptın?
Odun.
Odun yükledin. Kimlik numaranı biliyor musun?
Abi çalışıyoruz biz. Valla geç kaldık biraz da.
Nerede çalışıyorsun? Çalışma belgen yok mu?
Çalışma belgemiz yok abi. Ben şeydeyim. Kısa çalışma ödeneği alıyorum. O yüzden boşta.
Şimdi bekliyoruz, tamam. Ekip gelecek, polis merkezine götürecek. Bu şahısların kimliği yok. Kimlik tespiti yapılacak. Tamam.
Tamam abi.
Gerekli işlem uygulanacak.
Sağ ol. Ne iş yapıyorsunuz? Var mı bir çalışma belgesi? Kimlik alabilir miyim? Tamam, buyurun, iyi akşamlar. Beyefendi, öne doğru devam edelim.
Ekip gelecek şimdi. Şeyci.
Odun.
Odun bağ bahçe işleri yapıyoruz ya. Ek işe gidiyoruz.
Belgeniz var mı?
Belgemiz yok.
Kimlikleriniz üstünüzde mi?
Vallahi abi
Nerede bağ bahçe işi yapıyorsunuz?
Yani denk gelirse bugün cuma da tutsaydık sen.
Kimliği yok.